İyi günler değerli izleyiciler. Bugün altı Mart iki bin yirmi iki Pazar. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okumak istiyorum. Evet, ilk yazım hoşuma giden şeyler. O kadar güzel sözler ki. Sosyal medyada rastlamışım. Kim bilir ne kadar önce. Kesip ayırmışım. Bir gün bunları köşemde yayınlarım diye. İşte o gün bugünmüş. Her biri birbirinden güzel cümleler bunlar. Her biri üzerine çok değil. on beş yirmi saniye durup düşünmek bile insanın hem zihnini açıyor hem de içini ferahlatıyor. Yazan Türkiye'de yaşayan Azeri asıllı İranlı bir doktor. Adı Anoşirvan Mianji. Merak eden olur diye özgeçmişini diğer yazımda sizlere sunuyorum. Şimdi gelin Mianji'nin özlü sözlerinden bir demet birlikte okuyalım. Bir, beyin bir donanımdır, her insanda vardır. Akıl bir yazılımdır, her insanda yoktur. İki, evrendeki en mükemmel laboratuvar insan beynidir. İstediğini düşünerek sentezler. Üç, bilim insanı olmanın birinci şartı bilmediğini yüreklice söyleyebilmektir. Dört, bir toplumun okuyup geçenlere değil, okuyup düşünenlere ihtiyacı var. Beş, aptallaşmanın en kolay yolu merak etmeyi bırakmaktır. Altı, karın tokluğu yaşanan bir yerde ilkeli düşünce üretmek mümkün değildir. Yedi, çocuklar yetişkinliklere göre daha iyi akıl yürütürler. Çünkü ön yargıları yoktur. Sekiz, iki yüz kelimeyle düşünen biri iki bin kelimeyle düşünen birini asla anlayamaz. Dokuz, büyük bir güç mü istiyorsunuz? İşte o gücü size gösteriyorum. Hayal gücü. On, İçinizdeki çocuk yaşıyorsa yaşlanmıyorsunuz demektir. On bir, Düşüncenin fakir ise, düşüncen fakir ise diğer zenginliklerin seni kurtarmaz. On iki. Size bütün kapıları açan bir anahtar vereceğim. Bu anahtarın üzerine iki şey yazılıdır. Biri sabır, ötekisi nezaket. Sessiz çığlıklar sesli haykırışlardan daha etkilidir. On dört. Dilinizi sökün, tamir edin ve yeniden yerine takın. Çünkü bütün sorunların temelinde o var. On beş. İnsan duymak istediklerinden vazgeçmedikçe uyanamaz. On altı. Doğru sözler karşısında yapılacak en iyi hareket bir kenara çekilip sessizce dinlemektir. On yedi. Uzmanı olmadığınız konularda kendinize yakışanı yapın ve bir kenara çekilip sessizce oturun. on sekiz. Bir insan ancak kendisi engelleyip kendisi durdurabilir. on dokuz. Önündeki seçeneklerden en zorunu seçen başarılı olur. yirmi. Vazgeçmezsen doğru seni önünde sonunda bulur. yirmi bir. İnsan yaşadığı sorun, insan sorun yaşadığı oranda değil, sorun çözdüğü oranda gelişir ve olgunlaşır. yirmi iki. Kendi üzerinde çalışmaktan vaz, kendiniz üzerinde çalışmaktan vazgeçmeyin. Aksi halde gelişip olgunamaz, olgunlaşamazsınız. yirmi üç. Kitaptan ve kütüphaneden uzaklaştıkça cehalet artar. Cehalet arttıkça da sefalet ve felaket artar. Sefaletin ve felaketin getirdiği ise acı ve gözyaşıdır. yirmi dört. <clears throat> Ahlaksızları ahlaklı gibi göstermek bir toplumun ahlakını bozar. yirmi beş. Bir toplumun çoğunluğu olduğundan daha ahlaklı görünmek çaba ve gayret içindeyse bilin ki o toplumda ahlak sorunu vardır. yirmi altı. Herkesten ve her şeyden umudunuzu kestiğiniz anda belki kurtarıcı sizsiniz. Küsmekten ve kabullenip bir köşeye çekilmekten daha başka bir yol var. Mücadele etmek. yirmi yedi. Ekonomik gelişmeyi zihinsel ve gelişmeyi kişisel ve zihinsel gelişmenin önünde tutan toplumlar kesinlikle uygarlaşamazlar. yirmi sekiz. Gönlü güzel olanın niyeti de, söylemi de, eylemi de güzeldir. yirmi dokuz. Karnı doymayan değil, gözü doymayan insan fakirdir. <clears throat> Sordum, öğrendim başlığı altında az önce okuduğum cümleleri yazan Doktor Anor Şivan Miyanci'nin kim olduğunu anlatıyorum. Güzel ve felsefi sözlerin sahibi Doktor Anor Şivan Miyanci'nin kim olduğunu merak edenler için bilgi vermek istedim. İran Azeri Türk'ü olan Doktor Anoşirvan Miyanci bin dokuz yüz doksan beş senesinden beri Ankara'da yaşamaktadır. Gazi Üniversitesi Eczacılık eğitiminden sonra, eğitiminden sonra farmasötik ve medisinal kimyada birincilik derecesiyle uzmanlık eğitimini tamamlamıştır. Devamında Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Felsefe bölümünde bilim tarihinde ana bilim dalında doktora derecesini çok üstün başarıyla almayı başarmıştır. iki bin dört iki bin on sekiz arası Bilkent Üniversitesi öğretim görevlisi olarak çalışmıştır. Oxford Üniversitesi'nden iki bin on altı iki bin on sekiz arası bilim felsefesi, eleştirel düşünme ve bilgi teorisi üzerine eğitim almıştır. İran, Türkiye ve A B D'de çeşitli kitapları basılmıştır. <clears throat> Onlarca üniversite, okul ve kuruluşta seminerler ve konferanslar veren Miyanci, sosyal medyada felsefe, eleştirel düşünme, bilim ve eğitim üzerine pek çok yazısı yayınlanmıştır. Felsefe üzerine çeşitli T V kanallarında da programlar yapmıştır. Halen Top ETÜ Yapay Zeka Mühendisliğinde eleştirel düşünme dersleri vermektedir. Gelelim bu haftanın fıkralarına. Çok güldüm başlığı altında. Haydi gelin pazar fıkralarını okuyalım. Bugün ikisi savaşla ilgili dört fıkramız var. Tabii ki Yıldırım Tuna gönderdiğine. O halde hiç zaman kaybetmeyelim. İlk fıkramız savaşta. Yıllarca önce çocukken ortaokuldaki Türkçe öğretmenimiz bize Balkan Savaşı'na katılmış birini bulup onunla röportaj yapınız diye ödev vermişti. O dönemde askerlik yapmış dedeme gittim. Birkaç sorudan sonra dede sen hiçbirini öldürdün mü diye sordum. Başını öne eğip öylece kala kaldı. Konuyu içeriden duyan anneannem hemen atıldı. Çok büyük bir ihtimalle dedi gülerek. Birliğin aşçısı hasta mıymış, izinli miymiş, neymiş? Birliğin yemeğini uzun süre dedenize yaptırmışlar. Kesin birkaç kişiyi götürmüştür. Nöbet raporu. İkinci Dünya Savaşı, Alman askeri üssü sabahın erken saatlerinde bir er gece nöbet raporunu vermek için binbaşının ofisine girmiş. Bir küreğin kırılması dışında rapor edilecek bir şey yok efendim demiş. Esas duruşta bekleyerek. Peki devam et. Kürek nasıl kırıldı? Atınızı gömerken efendim. Atım? Atım mı öldü? Nasıl? Şarapnel efendim. Mühimmat deposundan sıçradı. Cephanelik mi patladı? Evet. Er Schultz sigarasını fırlatınca barut kutusuna denk gelmiş. Yahu Schultz hiç sigara içmez ki. Düşmana alay sancağını çaldırdığından beri günde iki paket içiyor efendim.
Silah ruhsatı. Son Bu son savaş olayları beni endişelendirdi. Av tüfeği cinsi de olsa eve otomatik bir silah almaya karar verdim. İlk defa bir silah almam nedeniyle gergin bir şekilde parayı ödemek için kasaya gittiğimde kamuflaj kıyafetli iri kıyım kasiyer adam sertçe yüzü bana dönük olarak aşağı doğru sıyır dedi. Hiç bilmediğim silah ruhsatı yasaları nedeniyle denileni anlamsız da olsa düşünmeden hemen yaptım. Adama doğru eksenim etrafında sertçe dönüp pantolonumu aşağı doğru sıyırdım. Adamın histerik gülüşleri bittikten sonra kredi kartımı post cihazına nasıl yerleştirmem gerektiğini kastettiğini anladım. O günü hala hiç unutamıyorum. Ünlü sihirbazı T V programına davet etmişler. Sizin en başarılı numaranız tabutun içerisindeki bir kızı ikiye kesmeniz olarak biliniyor demiş sunucu. Seyircilerimize bu konuda bir şeyler anlatabilir misiniz? Takdir edersiniz ki gösterinin nasıl yapıldığını izah edemem diye cevap vermiş sihirbaz. Ünlü bir numaramdır ama maalesef bir kez başarısız oldum ve zavallı kızı tekrar bir araya getirmeyi başaramadım. Aman tanrım demiş sunucu. Pe- peki şimdi nasıl? İyi olduğunu duydum diye cevap vermiş sihirbaz. Şimdi Aydın ve Kars'ta yaşıyor. Okurdan mesaj. Ah be reisim, nereye eline atsan kuruyor. Okurlarımdan biri, ismi bende sürekli yazan çok iyi bir okurum. A K P Genel Başkanı'nın dış politikasında gördüğü tuhaflığı bakın şöyle bir cümleyle dile getirmiş. Çok komik buldum, ben de size sorayım. Bir de size sorayım. Ah be reisim, sana ne diyeyim bilemedim ben. Afganlarla canciğer kuzu sarmasıydır, sarmasıydın. Elin Taliban'ı çöktü, kankalık bitti. Mısırlı Müslüman Kardeşler Cemaati'nin Cumhurbaşkanı ile kankaydın. Sen oraya oraya geldi Sisi çöktü. Elini ayağını oradan da çekmek zorunda kaldın. Libya hükümeti ile neredeyse kan kardeş gibi olmuştun. Oraya da Hafter denilen çapulcu geldi çöktü. Haydi oradan da yallak ayrıldın sayılır. En son Ukrayna hükümeti ile çok can ciğer ilişkiler içindeydin son yıllarda. Bir de baktık ki oraya da elin Rus'u Putin çökmek üzere. Ah be reisim, nereye el atsan kurutuyorsun, sana daha ne diyeyim? Ve bunu yazmak gerek. Unutulmaz Tansu Çiller gafrası. Geçen hafta pazar günü Süleyman Demirel'in unutulmaz sözlerini sunmuştum size. Demirel'in sözlerini yazınca insanın aklına ister istemez bir dönem kızım dediği Tansu Çiller de geliyor. Ancak Çiller çok derin sözleriyle değil de gaflarıyla anılıyor daha ziyade. Şimdi gelin yıllar yıllar öncesine gidelim ve Tansu Çiller'in siyaset yaptığı dönemlerde söylediği bazı cümleleri yeniden hatırlayalım. beş Nisan kararları sonrası son sosyalist devleti de yıktık. Belediye zabıtalarına selam. Merhaba asker. Mesut Yılmaz muhalefetine hitaben Taocu muhalefet. Moğolistan'da Gökberk kitabeleri. Yalova'nın il olduğu müjdelenirken Yalova zaten il olmuştu. Ramazan değil, Kurban Bayramı ama mübarek bir bayram. Sivas katliamı sonrasında oteli saran vatandaşlarımıza bir şey olmamıştır. Kırıkkale mitinginde Cenab-ı Allah'ı size emanet ediyorum. Erzurum mitinginde bacınızın bıdığı sizlere helal olsun.
Karadeniz Ereğlisi miting sırasında uçak geçince, üzerinden uçak geçen Ereğlililer. Zeytinburnu mitinginde sevgili Zeytinburunlular. Samsun'da halka hitaben sizi büyükşehir yapayım mı? Zaten büyükşehir. Trabzon mitingi sırasında bacınız sizi Akdeniz'in incisi yapacak. Haydar Aliyev'e hitaben Haydar Ali Bey, Samsun mitinginde Çiller, Kırat yemini verecek misiniz? Parti sembolü aracılığıyla o istiyor. Vatandaş, evet Çiller, ben de sizin yeminizi vereceğim. Evet, bugün altı Mart iki bin yirmi iki Pazar, Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan, yayınlanan yazılarımı sizler için okudum. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.